Kim geldi?
Tüm Türkiye genelinde yüz yüze eğitim altı Eylül Pazartesi günü başlayacak. Sağlık Bakanlığı da aşılama takvimine on iki yaş üstü kronik hastalığı olanlar ile on beş yaş üstündeki tüm tüm kişileri dahil etti. Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Yeşim Taşova konuyla ilgili İhlas Haber Ajansı'na açıklamalarda bulundu.
Bakanlığın da bu yöndeki söylemlerini ve çalışmalarını biliyoruz. on iki yaş altına kadar zaten e, m R N A aşılarının da bu tür çalışmaları var. E, Bunların özellikle toplumdaki virüs yükünü azaltmak ve mutasyonları azaltmak için bu çok aktif olan grubun da aşılanması gerekliliği ortada. Kaldı ki şimdi Delta, Delta Plus ve diğerleri çok hızlı yayılıyorlar ve burada yayılım söz konusu olurken dediğim gibi mutasyon da söz konusu olabilir ve daha fazla çocuk hasta görmeye başladık açıkçası. Ee, çok hasta çok yoğun bakım anlamına geliyor. Yine erişkin kadar olmasa da yoğun bakımda yatan çocuklarımız da olabiliyor. Dolayısıyla aşı olayıyla birlikte okulların açılması artık gerekli. İki yıldır çünkü çocuklar o şeyde eğitimden yoksunlar. Artık aşı gibi bir silahımız da var elimizde. O nedenle okulların açılmasını ben olumlu buluyorum. Şunu da unutmamak lazım. Hala bu enfeksiyonun etkili bir tedavisi yok. Yaptığımız destek tedavisi. Her zaman bu baştan beri de böyle söyleniyordu. Bir takım ilaçlar mecbur deneniyor. Bütün e, salgın hastalıklarında olduğu gibi. E, ama e, elimizde vaka sayısı ve çalışmalar arttıkça, araştırmalar arttıkça etkili halihazırda bir ilacımız yok. Çalışmalar devam ediyor. Başka ilaçlar da giriyor e, uygulamalara ama aşı şu aşamada en önemli e, unsurlardan biri. Şöyle, e, şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Aşı e, bizim e, maske, mesafe, hijyen konusundaki e, önlemleri almamızı e, azaltmamalı. Toplumda ben de görüyorum. Gerçekten çok uzun bir süre insanlar da sıkıldı. Ancak e, pandemi devam ediyor. Dolayısıyla e, bu kuralların aşı olunmasına rağmen, hastalık geçirilmiş olmasına rağmen, aynı şey hastalık ben nasıl olsa geçirdim deyip kontrol önlemlerine e, dikkat etmeyen insanlar da ortada görülüyor. Ve e, bu e, kişilerin arttığını görüyoruz. Tabii ne kadar o ve çok da kolay rahat e, bulaşan, hızlı bulaşan bir e, varyantlar yaygın olduğu için e, yeni yeni kişilerin de hasta, aşıya rağmen hastalandığını da görüyoruz, göreceğiz de zaten. E, okulda yapılacak en önemli şeyler Milli Eğitim Bakanlığı da yayınladı. Zaten en baştan beri itibaren de e, Sağlık Bakanlığı'nda yayınladığı e, talimatlar veya e, yönergeler var. E, onlara uyulması gerekiyor. İşte e, metrekare başına dört metrekareydi yanılmıyorsam düşen öğrenci sayısından tutun da öğrencilere e, e, maske, mesafe, hijyen eğitiminin verilip bunun denetiminin yapılması ve has, e, okulların temizliğinin dikkat edilmesi ve en önemlisi havalandırma. Klima çalışsa bile e, klima çalıştığında özellikle havalandırmanın yapılması, e, derslerin aralarının, e, teneffüslerin daha uzun tutularak havalandırmak için zaman bırakılması, belki ders sürelerinin kısaltılması gibi önlemlere uyulması e, önemli olduğunu düşünüyorum. Kalabalık, özellikle kantin önlerinde çocukların <laughs> mücadeleleri de oluyor ya bir şey almak için, onların da engellenmesi, dikkat edilmesi gerekiyor.